Güneşin Örgü Evi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün iki renkli iki şiş örgü modeli paylaşımı yapacağım. Modelimiz çok güzel, kolay bir model. İstediğiniz örgü alanında kullanabilirsiniz. Dilerseniz modelimizin yapılışına geçiyorum. Modelime geçmeden önce şöyle iki renkli ip kullanacağım. İplerimi göstereyim. Bebe yünü üç buçuk numarada şiş tercih ettim. İlmek atarak başlayalım. Küçük bir model anlatacağım. Şöyle ilk ilmeğimi içinden çıkıyorum. İlmek sayımız yok arkadaşlar. İstediğiniz ilmek sayısıyla başlayabilirsiniz. İlmeklerimi atıyorum. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on üç, on dört, şöyle on beş ilmek atarak başlayalım. Şöyle başını bağlayayım. Önce bir güzel bir lastik yapacağım. Sonra modeli üzerine kuracağım. Baştaki ilmeğimi ördüm. Sırasına gelen ilmeğimi ters, düz, ters, düz, ters, düz. Bir ters, bir düz örüyorum. Modelimin ikinci sırasındayım. Tekrar bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters örüyorum. Bu lastik modelini farklı yeleklerinizde, hırkalarınızda, bebek örgülerinizde de kullanabilirsiniz. İki sıra bir ters bir düz ördükten sonra üzerine haroşa yapacağım. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Sırasına gelen bütün ilmeklerimi haroşa yapıyorum. Yani düz örüyorum. Modelimi çevirdim. Şimdi tekrar haroşa öreceğim. Birkaç sıra haroşa tamamlayacağım. Kaç sıra yapmak isterseniz lastiğinin haroşasını yapabilirsiniz. Ben de şöyle birkaç sıra yapıp geliyorum.
Şöyle iki sıra haroşamı tamamladım. Şimdi renkli ipimi bağlayacağım. Renkli ipimizi bağladım ve modelimizin birinci sırasına geçiyorum. İlk olduğu için ilk ilmeğimi de renkli ipimle ördüm. Şöyle sıkılayalım. Sırasına gelen bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Modelimin birinci sırasında ön yüzdeyim. İlmeklerimizi düz örüyorum. Modelimin ikinci sırasında arka yüzdeyim. İlmeklerimi ters örüyorum. İki sıra renkli ipimizle ördük lastikten sonra. Şimdi renkli ipimi bıraktım. Beyaz ipimi alıyorum. İlk olduğu için ilk ilmeğimi de beyaz ile renk değiştirdiğim için örüyorum. Şimdi sırasına gelen ilmeğimi de düz örüyorum. Baştaki ilmeğimi ördüm, ikinci ilmeğimi de ördüm. Şimdi üçüncü ilmeğimi şöyle ilmeğini bırakacağım ve açıyorum. Bir, bu iki, iki ilmeğimi de çıkardım. Renkli ördüğüm ilmeklerim, iplerimi şöyle şişime taktım. Şöyle diğer şişime, soldaki şişime takıyorum ilmeği ve ikisini, yani bunu ve iki ilmeğimi de üçünü de birden örüyorum. Sıradaki ilmeğimi düz ördüm. Bunu düz örüyorum ve tekrar ilmeğimi bırakıyorum. Bir, iki. İkisini söktüm ipimin. Şişime tekrar takıyorum. Sol şişime taktım ve düz örüyorum. Sıradaki ilmeğimi de düz örüyorum. Tekrar yapalım. İlmeğimi bıraktım. Bir, iki. İkisini söktüm. Beyaz ipimi, ilmeğimi aldım. Sol şişime taktım ve düz örüyorum. Sıradaki ilmeğimi de düz örüyorum ve aynı şekilde şöyle söküyorum. İlmeğimi tuttum ve sol şişime tekrar taktım ve düz örüyorum. Sıradaki ilmeğimi de düz örüyorum.
İlmeğimi söküyorum. Şu şekilde düz ördüm. Sıradaki ilmeğimi de düz ördüm. Düz ördüm. Tekrar düz ördüm ve kenar ilmeğim. Modelimin üçüncü sırasını bu şekilde tamamladım. Modelimin dördüncü sırasında tersindeyim. İlmeklerimi baştan sona ters öreceğim. Modelimizin son sırasındayız. dört sırada oluşuyor modelimiz ama ikinci modelimizi kurarken modelimizde kaydırma yapıyoruz. Şimdi bir modeli tamamladık. Şimdi ikinci modelimizi kuracağız. Renkli ipimizi aldım. Ama modelde kaydırma yapacağız. Önce bütün ilmeklerimizi düz öreceğim. İkinci modelimizi kuruyoruz. Sırasına gelen bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Modelimi çevirdim. Tersindeyim. İlmeklerimi ters örüyorum. Şimdi modelde kaydırma yaparak üçüncü modelimizin, pardon ikinci modelimizin üçüncü sırasına geçiyorum. İlk ilmeğimi örüyorum. Bir önceki sırada örerek başlamıştık. Şimdi bunun üzerini söküyoruz. Bakın. Alttaki aynı rengine olan ilmeğimizi söküyorum. Modelimizi kaydırıyoruz. Düz ördüm. Bakın altı beyaz ilmeğimizin üzeri renkli. Bunu düz örüyorum. Kendi renginden olanı söküyorum. Şişime tekrar takıyorum. Yanındaki ilmeği düz örüyorum. Kendi renginden olan ilmeğin üzerini söküyorum. Yanındaki ilmeğimi düz örüyorum.
Bu şekilde modelimizi üçüncü sırasını tamamlıyoruz. Çok güzel bir model. Artan iplerinizle değerlendirebilirsiniz. Modele, modelle rengarenk çalışabilirsiniz. Özellikle bebek örgülerinize çok yakışır bu model arkadaşlar. Ve kenar ilmeğimizi örerek sırayı tamamladım. Modelimizin son sırasında tersinde ilmeklerimizi ters öreceğiz. Ve iki desenimizi tamamlamış oluyoruz. Ben şöyle modelimi büyük bir parçada ördüm. Onu göstereyim. Modelimizi ilerleyen bitmiş hali bu şekilde arkadaşlar. Bakın. Çok güzel bir model. İpimiz bu olduğu için şöyle alttan çektiğim için ipi, bakın burada da farklı rengi çıktı. Yeleklerinizde, hırkalarınızda, bebek örgülerinizde çok rahat bu modeli çalışabilirsiniz. Arkası da bu şekilde. Modelimizin yakadan başlama ve bebek yeleklerinizde bu şekilde duracaktır. Çok şık, güzel bir iki şiş örgü modeli. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Farklı örgü videolarında tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Mutlu kalın. Hoşça kalın.